Ya oğlum bu kazıklar iki tanedir. Biz de iki kişiyiz.
Ha siktir.
Ya.
Abi bizim memlekette kazık yanlış anlaşılır da.
Kazık evrensel bir şeydir Anderson'cığım.
Ya abi evrensel mevrensel ben anlamam da. Bunların uçları bize dokunmasın da.
Çok konuşmayın da işinizi yapın.
Deli Kenan'dan aldığı gazla kendini sokağa atan Sebo, içgüdüsel olarak öyle bir yere geldi ki ben bile neresi olduğunu bilmiyorum.
Bak Sebo, adam geceleri seviyor diyorum. Çok geç oldu lan. Hadi gidelim, gidelim.
Lan oğlum bir dakika dur lan. Amma da korkak çıktı be Ertan ya. Gel şöyle yürüyelim. Gelsene lan.
Karşılarına ne çıkacağını bilmeden salakça yürüyorlardı. Sebo bir yandan Demet'i, bir yandan da bu işten kıçını nasıl kurtaracağını düşünüyordu.
Sıçayım ağzına ya.
Korkmadın değil mi? Hadi çıkalım, çıkalım. Ha? Hadi çıkalım.
Abi nereye çıkıyorsun ya? Gözünü seveyim. Burada korkudan altımıza sıçıyoruz ya. Sen patır patır kokoreci bıraktın ağzıma. Şimdi sıçtık abi. Bismillahirrahmanirrahim. Sen de duydun değil mi?
Duydum, duydum. Sen korkuyorsun diye ben de korkuyorum işte.
Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Yeter ya, yeter. Yeter ya. Kuş kadar ödüm var. O da bokuma karışmak üzere. Ben gidiyorum abi. Herif peşimizde diyorum sana.
Kaç yüzyıllık bir mesele be kardeşim. Benim siyasetle ne alakam var? Oy bile kullanmıyorum. Sıçarım böyle işin çarkına ya. Yürü koş. Kaç. Ertan neredesin? Ertan!
Neredesin Ertan?
Vay! Hayırdır Cüneyt Arkın? Bu saatte nereye?
Lan bak yaklaşmayın, vallahi ikiye ayırırım sizi ha.
Sen bence benim odunumun tadına bakmak istiyorsan.
Ulan oğlum siz hiç uyumaz mısınız lan? Koca götlü penguenler.
Lan oğlum! Lan oğlum bu bizim vitaminsiz.
Vur. Vur kafasına vur, bedene zarar verme. Belki o zaman bir şeye yarar.
Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Ulan sizi yaşatmayacağım lan. Hadi davranın lan bre bedensizler.
Kaç Volkan! Koş ulan penguen!
Bekle!
Karıyı kurtaracağım da ne olacak? Gidecek ipnenin birini bulacak. Ben de nikahına gidip takım elbiseyle ağlayacağım.
Götün yemez sanıyordum ama geldin. 600 yıldır bu anı bekliyordum. Hoş geldin Kara Fuat.
600 mü? O kadar oldu mu ya? Kenan abi aklına sıçayım ya. Verdin gazı bana, soktun beni havaya. Şimdi ben ne bok yiyeceğim?
Ne konuşuyorsun lan kendi kendine geri zekalı?
Efendim makyaj biraz fazla abartılı olmuş. Siz de beni Kara Fuat'a benzettiniz.
Kes lan sesini. Saatlerce seni dinleyecek değilim. Anderson, Sebastian!
Biz de seninle iyice karı koca gibi olduk ha. Bir türlü ayrılamıyoruz. Tipsiz.
Anderson.
Sana diyor lan Keko.
Yürü git lan. Ben Sebastian'ım, Anderson sensin.
Şanslı piç.
Kara Fuat, sana olan kinim neden biliyor musun?
Nereden bileyim, daha dün tanıştık.
Bırak lan salağa yatmayı, adi herif. Bir de bana kötü derler.
Benim günahım ne beyim? Bir bıyık taktım diye ağzıma sıçtın.
Senin günahın mı ne? Ulan İzabel'i aldın anladık. Hadi dedik gönül bu. Akada konar sana da. Ebe ırz düşmanı. Hadi kıza kaydın. Niye herkese anlatıyorsun? Bizim de bir erkeklik gururumuz var değil mi? Aynı şeyi sana yapsam hoşuna gider mi? Anderson aç şu tabutu.
Bırak kızı da erkek erkeğe dövüşelim.
Ne biçim konuşursa ulan şimdi hepimizin ağzına sıçacak.
Karışma sen Sebastian. Erkek erkeğe mi dövüşelim? Gel gel. Gel.
Bana Kara Fuat derler.
Ne yapıyorsun lan? Spastik.
Çok sinirlendim şu an ben.
Çok korktum amına koyayım.
Genç! Senin ilacın tribünde demiştim. Kardeşlerin seni asla terk etmez.
Anderson, Sebastian yakalayın şunları.
Vallahi biz pengueniz. Git kendin yakala lan.
Terbiyesizler.
Lavuk bu mu lan?
Arkadaşlar ben takım tutmuyorum. Beyler derbi haftası mı? Ne oluyor ya? Arkadaşlar ben takım tutmuyorum.
Allah!
Bundan sonra sana ne dememi istersin? Sebo mu diyeyim, Fuat mı?
Canım aşkım benim. İstersen bana vitaminsiz de.
Ne aşkı lan? Koynumuzda ırz düşmanı beslemişiz. Kendine gel Sebo.
Çekilin lan! Çekilin!
Kalabalığın arasına giren Sebo, Vlad'ın olmadığını görünce önce çok şaşırdı. Ama sonra da hayatındaki en büyük sevgiyi duyduğu tribün dostlarının arasında Demet'e ve geçmişe sünger çekti.